Bu video Mieko Türkiye ile ücretli işbirliği içermektedir. Merhaba, ben Enes. Bugün HiFree markasının Buds 1 model tam kablosuz kulaklığının incelemesiyle birlikteyiz. Bu kulaklıkta RGB ışıkları, oyun modu, aktif gürültü engelleme özelliği ve çift cihaz desteğiyle dikkat çekiyor. Bakalım nasıl bir performans sergiliyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu üzerinde kısaca özellikleri belirtilmiş. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi, tip C bir şarj kablosu ve Türkçe hazırlanmış bir kullanım kılavuzuyla birlikte geliyor. Kulaklığı burada gördüğünüz 4 farklı renk seçeneğiyle birlikte alabiliyorsunuz. Kırmızı hariç diğer modeller gri'nin tonları gibi olmuş. Özellikle bu kırmızı rengi uğur böceğine benzeyen bir tasarım bulunuyor. Şöyle kapağı açtığım zaman şöyle yan kısımlarında RGB ışıklarının otomatik olarak yandığını görüyorsunuz. Kapakta bir sensörü mevcut. Kapağı açtığımız zaman kulaklıklar hızlı bir şekilde telefonla eşleşiyorlar. Şöyle görebildiğiniz gibi üst kapakta da bir ışık yapılmış. Şu iç kısımdan sanırım kablolama yapmışlar. Işıkları oldukça göze hoş geliyor. Şöyle arka kısmında tip C bir şarj girişi mevcut. Şöyle kulaklıkların kendilerine de geldiğimiz zaman iç kısımları ergonomik ve piyano bilek yapıda, yani kulakta sağlam bir şekilde tutunuyorlar. Şu kısımlarda ışıklar bulunuyor. Kulaklar eşleşme modundayken bu ışıklar yanıp sönüyor. Normal kullanırken herhangi bir şekilde yanmıyorlar. Tam olarak şu kısımlarda da dokunmatik alanlar bulunuyor. Yine şuralarda mikrofonları mevcut. Sürücü perdelerinde metal malzeme kullanılmış. Genel olarak tam olarak ortalama boyda denebilir kulaklıklar. Kulaklıklar dışarıdan bakıldığı zaman oldukça dikkat çekici yapıdalar. Yani RGB ışıkları göze hoş gelse de yani en azından bir kapatma seçeneğinin olmasını isterdim. Genel olarak malzeme kalitesi açısından hem kulaklıklar hem de kutu başarılı denebilir. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.4 ile geliyor bu kulaklık. Yani en güncel Bluetooth sürümü denebilir. Herhangi bir şekilde seste kopma veya bir parazit gibi bir durum bu kulaklıkla gözlemlemedim. Suya karşı dayanıklılık olarak IPX4 sertifikası mevcut. Yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Kulaklıkların şarj süresi açısından kutu üzerinde ve özelliklerinde 4 ile 5 saat arasında pilinin gittiği belirtilmiş. Ben kulaklıkları son ses seviyesine alarak ve aktif gürültü engelleme özelliğini de açarak bir müzik testi gerçekleştirdim ve kulaklıklar 5 saat 5 dakika boyunca müzik çalabildi. Yani vaat ettiği değerleri kulaklık yerine getiriyor. Kulaklıklar 1 saatte, kutuda 1,5 saatte tam şarjına ulaşıyor. Buds 1 modelinde görebildiğiniz gibi çift cihaz desteği mevcut. Aynı anda hem bir Android telefona, iPhone telefona veya bilgisayar telefon gibi farklı senaryolarda aynı anda çift cihaza bağlanabiliyor kulaklık. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman kulaklıkların dokunmatiklerine ufak bir şekilde dokunduğunuz zaman su damlasına benzeyen bir geri bildirim veriyor. Bu güzel olmuş. Burada gördüğünüz şekilde kulaklıkta tüm kontrol imkanları sunulmuş. Burada aktif gürültü engelleme özelliğini açma ve transparan modu açma kısmında 4 kere basmak biraz uzun gelebilir. Biraz daha kısa bir yöntem olsa bence daha hoş olabilirdi. Onun haricinde ses arttırıp azaltma, önceki şarkı, sonraki şarkı, sesli asistan gibi tüm kontrol imkanları bu kulaklıkta mevcut. Dediğim gibi bu geri bildirim de olduğu için yani yanlış basmıyorsunuz. Kaç kere bastığınızda hissedebiliyorsunuz. Ufak dokunmaları da algılıyor kulaklık. Kulaklıkların ister sağını isterseniz solunu ayrı ayrı olarak, yani tek tek kutudan alarak kullanabiliyorsunuz.
Yine kulaklıkların kutuları yanınızda olmasa bile uzun süre basılı tutarak kapatabiliyorsunuz ve açabiliyorsunuz. Bu da güzel bir durum. Aktif gürültü engelleme performansına geldiğimiz zaman sol kulaklığına 4 kere bastığınız zaman aktif gürültü engelleme özelliği ve transparan mod arasında geçiş yapıyorsunuz. 28 desibele kadar gelen sabit gürültüleri bu kulaklık engelleyebiliyor. Aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar için özel bir düzenek hazırlayarak bir test gerçekleştiriyorum. Bu teste bu kulaklığı da soktum ve 9. seviyeye kadar gelen sabit gürültüleri engelleyebildi. Yani burada çok üst düzey bir aktif gürültü engelleme performansı yok. Giriş seviyesinde hafif yol sesi veya bir klima sesi gibi sesleri engelleyebiliyor kulaklık. Transparan mod kısmında ise mikrofonlar tersine bir şekilde çalışarak kulaklığı çıkarmadan yanınıza gelen kişiyle konuşmanıza yarıyor veya yolda yürüdüğünüz zaman çevreden kopmamanızı sağlıyor. İyi bir şekilde çevre sesleri mikrofonlarıyla size iletebiliyor kulaklık. Merak edilen ses performansı kısmına geldiğimiz zaman kulaklıklarda 13 mm'lik sürücüler kullanılmış. Son ses seviyesi epey yüksek denebilir. Yani burada yüksek ses beklentiniz varsa sizi tatmin edecektir. Bas notaları bana biraz daha ön planda gibi geldi. Tiz ve vokaller hafif basların gerisinde kalıyor. Sesler net, enstrüman ayrımı yapılabiliyor. Equalizer'la kendi müzik zevkinize göre özelleştirebilirsiniz. Ben burada vokal ve tizleri biraz daha öne aldım. Oyuncu kulaklığı olarak lanse edildiği için bu model basların önde olması oyunlardaki patlama ve ateş seslerini daha iyi hissetmemizi sağlıyor. Sahnesi geniş, biraz daha arka sahnelerden müzik dinleme hissiyatı veren bir müzik karakteri mevcut. Genel olarak fiyat bandına göre başarılı bir ses kalitesi var denebilir.
Evet, şu an sesimi HiFree Buds 1 model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz.
Gördüğünüz gibi yan kısımlar araçlar geçiyor. Yol kenarında yürüyüş yaparken
Bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi HiFree Buds 1 modeli karşı tarafa bu şekilde iletecek. Şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada HiFree markasının Buds 1 model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz.
Şimdi ise sesimi buradaki yaka mikrofondan duyuyorsunuz. Görebildiğiniz gibi bir kafenin arka plan gürültüsünü açtım ve bana doğru geliyor şu an.
Şimdi Buds 1 modeline geçtim. Yoğun gürültülü bir kafe ortamında sesinizi karşı tarafa bu şekilde aktaracak Buds 1 modeli. Şöyle gördüğünüz gibi iPhone 15 modeline bağlı Xiaomi'nin Mi 9T telefonunu arıyorum ve 3. parti bir uygulama kullanmadan, yani karşı taraf ne duyuyorsa birebir de siz de şu an aynısını duyuyorsunuz. Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen.
Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta ENC olarak bir gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Yani iyi bir şekilde dışarıda yürüyüş yaparken veya hafif gürültülü yerlerde telefon görüşmelerinizi bu kulaklık üzerinden gerçekleştirebilirsiniz.
Gecikme kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta bir oyun modu da mevcut. Milisaniye açısından bir test yaptığım zaman oyun modu açık bir şekilde 150 milisaniye, kapalı bir şekilde 405 milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Yani oyun modunu açtığınız zaman hissedilir derecede gecikmeler düşüyor. Yani özellikle burada Call of Duty, PUBG veya Fortnite tarzı rekabetçi oyunlar oynuyorsanız oyun modu fazlasıyla işinizi görecektir. Oyun modunu kapalı bir şekilde, yani müzik modunda kullansanız dahi dudak ile görüntü arasında da video izlerken herhangi bir senkron problemi olmuyor. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak burada Buds 1 modelinde bir uygulama desteği olsa güzel olabilirdi. Uygun fiyatlı olması, oyun modu bulunması, mikrofonu ve RGB ışıklarıyla, yani özgün tasarımıyla özellikle oyuncular hedeflenmiş bir kulaklık. Vaat ettiği özellikleri de yerine getiriyor denebilir. Siz Buds 1 modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için iki açıklamalar kısmında mevcut. Bu arada bu videoda Mieko Türkiye'nin sponsorluğunda hazırlanmıştır. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.